Valla börek deyince benim dilim dolaştı. Ben çok seviyorum börek. İnsanlar böyle çok yediğimi düşünmüyorlar tabii. Tipime bakınca çok belli olmuyor ama hafta sonları benim için yemek yeme günleri olduğu için tam Birsen abla doğru zamana denk geldi.
Ziyafet.
Biz iki boşnak zaten kaynaştık çok.
Oh.
Ben anne tarafından, Birsen abla da öyleymiş. Şimdi bugün şahane üç tane tarifimiz var değil mi? Birincisi düğün böreği, ikincisi kakaolu kurabiye, üçüncüsü yaz tatlısı.
Aynen öyle.
Şimdi bu tarifler nasıl çıktı, nerelerden geldi? Önce onu sorayım Birsen abla.
En çok tercih ettiğimiz özel böreklerimizden biri. Ben bu arada yapayım mı?
Tabii tabii, yaparak anlatalım.
Özge Hanımcığım, yani düğünlerde, bayramlarda, özel günlerde, bilhassa düğünlerde çok tercih edilen börek.
Bu düğün böreği. Nedir bu özel, yani özelliği nedir bu böreğin?
Özelliği un, su, tuzdan oluşan mayasız bir hamur oluşturmak.
Hı hı. Hı hı. Ben bir tarifi hemen şimdi içerikleri de bir okuyayım.
Peşinden,
1 kilo un, 400 gram kıyma, 2 adet soğan, 300 gram tereyağı, yoğurt ve 1 fincan sıvı yağla yapılıyor.
evet efendim.
Neden buna düğün böreği demişler? Neden düğünlerde tercih edilmiş?
Biraz zahmetli fakat yemesi de bir o kadar güzel.
Ay nesi güzel mesela?
Ondan dolayı ıspanaklı yapılıyor, peynirli yapılıyor, kıymalı yapılıyor.
Evet. Hı hı.
Tercihe göre efendim. Ben isterseniz bir tane küçük beze, şöyle kameranın da görmesi açısından şöyle küçük küçük bezeler alıp bırakıyoruz, dinlendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir tane görsel olarak göstermek istiyorum Özge Hanımcığım.
Hı hı. Hı hı.
Ve oklavayla açıyoruz.
Oklavayla açıyoruz.
Birkaç çeşit yapılıyor. Hani bunları tek bir parça yapıp da tek tek açanlar da var ama bunun da özelliği hani böyle yufka yufka tek tek açılıp yapılması diye düşünüyorum efendim.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ablası şu yağı verebilir misiniz?
Hemen vereyim. Nerede yağımız?
Şöyle eritilmiş efendim.
Ha şu mu?
Şu yok tatlım şu. Ha, ben dedim.
Ah bu ama ben mutfakta çok alakam var.
Heh, yanmaz elim, ben biraz soğumaya bıraktım.
Evet.
Şöyle.
Şimdi bu neyimizdir bizim yağımız?
Tereyağımızı efendim şöyle biraz yağlı bir börek boca ediyoruz ama fazlasını da alacağız.
Hmm. Allah, yağ bandırdık böreği.
Şöyle hem de bandırdık ama yağ da gösteriyor böreği.
Hı hı.
İşte şöyle efendim.
Evet yani börek de biraz yağlı güzel oluyor değil mi Birsen abla?
Yağ bence de yani olmazsa olmuyor.
Yağ olmazsa olmuyor. Yani yemişken tam hakkıyla yiyin, sonra onu başka yediklerinizle dengelersiniz.
Eritelim.
Evet ben öyle yapıyorum işte bol bol, aynen bol spor yapıyorum.
Siz eriterek en güzel örneği gösteriyorsunuz.
Hafta sonları yemek yiyorsam hafta içi çok dikkat ediyorum tükettiğim şeylere. Böyle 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 kalmaya çalışıyoruz işte.
Harika, inceciksiniz.
Şimdi yağ bezemizi aldık. Onu bir güzel oklavamızı açtık. Sonra yağ bandırdık. Sonra da böyle tepsimize yayıyor muyuz?
Tepsimize ben şöyle göstererek bir tane daha yapayım ama ortasına kıymalı bugün yapmak istiyoruz efendim.
Allah. Hı hı.
Soğan, çiğ kıymadan oluşan soğan ve karabiber.
Hı hı. Soğan ve çiğ kıyma o kadar.
Ben seviyorum ama sevmeyen olursa tabii ki yapmasın.
Hı hı.
Tuz ile çiğden harmanladıktan sonra tekrar ortasına boca edeceğiz.
Şimdi üçüncü katımızı yaptık.
Üçüncü kat ama ben çok fazla eğer vaktimiz tabii ki
Hı hı.
Hı hı. Kaç kat kadar çıkabiliriz bunu?
Yeterli. Şimdi 8-9 kat atalım Özge Hanımcığım.
Hı.
Ben biraz seri olayım ki yetişelim diye.
Hı hı.
Şöyle bakın, önemseyeceğimiz şey kenarlar efendim. Yırtılabilir çünkü burası sıcak stüdyo ortamı.
Yırtılınca kapatıyor Birsen abla onu.
Hiçbir şey olmuyor, görünmüyor.
Hı hı.
<laughs> Şöyle efendim bakın, öncelikle inceltmeye, bilhassa kenarlar incelirse yani çok güzel.
Kenarları birleştiriyoruz. İyi yapışır.
Hem yapışma hem de şey anlamında lezzet açısından efendim. Hani ağzımıza böyle güzel güzel ince ince, aslında daha da incelmesi gerekiyor.
Hı. Ya o kadar inceliyor ki hamur milföy gibi oluyor, incecik.
Ama milföyün işte çok, milföy biraz daha yağlı, bu tek tek yapılıyor efendim.
Hı. Tek tek yapılıyor.
Evet. Bakın şöyle, kamera bilmiyorum görüyorum, ince olması makbul oluyor.
Hı hı. Görüyor kamera. Hı hı.
Şimdi ben bir tane daha atıp da dediğim gibi 18 tane atılıyor, 20 tane atılıyor.
Oo.
Şimdi ben daha büyük tepsilerde yaptığım için hani ince olması daha makbul.
Hı. Hı hı.
Bizim stüdyomuzda tabii ki bu tepside kafi fırınımıza göre.
Hı hı.
Hadi bir tane daha atalım değil mi Özge Hanım?
Hadi. Kat çıkıyoruz, kat.
<laughs> Sonra kaç çıkıyoruz inşaat. <laughs> Benzetme farklı oldu.
Bayağı bir börek inşaatı yaptık.
İşte budur efendim ama bir o kadar da leziz. Dediğim gibi bayramlarda, düğünlerde, özel günlerde, sünnet merasimlerinde büyüklerimiz toplanır, bir araya gelir, bu börekleri yapar.
Düğünlerde. Nerenin böreği bu? Bu da boşnak böreği.
Boşnak böreği. Bu da boşnak ama çok fazla bilinmiyor.
Bilinen değil, bildiğimiz boşnak böreği değil.
Kol böreği, Bakın fazla hamur gelince ben bilhassa şunu da göstermek istiyorum.
Ha.
Yırtmak da şöyle bilerek yırtmak.
Yırtıp içeri. Ha.
İnceltmek amaçlı efendim. Şöyle. Bu kenarları dediğim gibi çok fazla kalmayacak şekilde.
Bizde boşnak böreği çok yapılır küçüklükten beri. Çiğ börek, boşnak böreği.
Öyle mi?
Böyle pazarları yemek menümüzdedir bizim.
Çiğ böreği de severim.
Annem de çok güzel yapar.
Kahvaltı.
Anneciğim izliyordur şu an, ellerine sağlık.
Aa, annenize buradan selamlar.
Ben de selamımı göndereyim.
Ve hemşeriymişiz galiba.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Benim kayınvalidem de Saraybosna'dandı.
Öyle mi?
Ben Sancak tarafı, anne baba tabii ama Pendik İstanbul doğumluyum da her zaman biz Boşnaklar ve yani Balkanlar Türkiye Cumhuriyeti'ne aşık olarak yani dünyaya geliriz.
Aa. Evet, aynen öyle. Hepimiz öyleyiz.
Anne baba.
Bizimkiler İzmir'e gitmişler.
İzmir'de çok var eşimin akrabaları.
Manisa, Turgutlu, İzmir tarafına. Benim annem de oralı, İzmirli.
Ablam şunu alabilir miyim? Şimdi benim elim yağlı, size korkuyorum şey yapmayayım.
Hiç önemli değil.
Tuzu sen şey yaparsan, boca edersen ya şey yaparsın.
Böyle mi?
Böyle genç fıstık olunca bastır bastır hiç affetme.
Ya bayağı tuz olsun mu?
<laughs> Olsun olsun. Şimdi bak soğanlarla böyle incelteceğiz.
Soğanı da ekledik. Tamam, bitti artık.
Budur.
Bitsin mi?
Tamam bitsin.
Tamam.
Şimdi elim temiz. Yani bu da çok önemli.
Tabii ki.
Ben eldiven kullanmaya karşıyım.
Hı hı. Neden?
Çünkü açık konuşayım, bana bu daha temiz geliyor. Biz gerçekten ellerimiz ne oluyor?
Ha.
Devamlı suda.
Olduğu için bana şey biraz yapay geliyor.
Hı hı.
Naylon yer hani işte.
Naylon doğru. Aslında onun da illaki kimyasal bir şey vardır yani.
Tabii herkesin düşüncesi farklı ama yani her şeyden önce gelir gelmez.
Şimdi bu da boşnak
Bu da değişik boşnak böreklerinden ama tercih edilen. Dediğim gibi özel günlerde bayram sabahı peynirlisi çok makbul.
tercih edilen. Peki niye boşnaklar bu kadar çok börek yapıyorlar?
Bilmiyorum ki artık zamanında bilmiyorum herhalde bu un olayı en çok kırsal yerlerde.
Herhalde.
Ne oluyor? Yağ oluyor. Hayvancılıkla uğraşan büyüklerimiz, atalarımız diyelim.
Tabii, aynen.
Peşinden de un artık nerelerden geliyorsa bizim kültürde bir yemekte falan siz annenizden bilirsiniz efendim.
Hmm. Çok fazla var. Evet. Aynen.
Yani on
Benim annem tabii İzmir'de büyüdüğü için bizde zeytinyağlı da çok böyle arada bir dengeyi oluşturmuşlar onlar yani.
işte muhteşem bir denge. Ben de Ayvalık'tayım. Geldim program için, seçim için falan geldim.
Ha. Ha.
Peşinden de yaz boyu Ayvalık'ta kalıyorum. 13 yaşında kızım var böyle senin gibi cici bir kız.
Aa, ne güzel. Ne güzel. Allah bağışlasın. Maşallah.
Onun yanına gideceğim. Yaz boyu oradayım.
Yaz boyu oradasınız.
Ayvalık yani Ege'nin biliyorsunuz başlangıcı.
Aynen orası da o taraf.
Oradaki zeytinyağı cenneti ve yemekleri en sevdiğim şey pazarına gitmek Özge Hanım.
Evet. Evet, pazarlar güzel oluyor valla.
Çok güzel. Ablam şunları ben o şeyi de yağda mümkünse tekrar alabilir miyim?
Hemen ben koyayım. Yani bizim ülkemizin zaten güzelliği bu değil mi? Hep beraber nereden gelmiş olursak olalım.
Aynen öyle Özge Hanımcığım. Çünkü bizde beraberlik işte insan ayrımı değil.
Evet, birlik, birlik, beraberlik ve beraber yaşıyor, mutlu yaşıyor olmamız ve böyle kendi ki herkes kültürlerini birbiriyle harmanlayarak bu kadar güzel yaşıyoruz zaten.
Sonuçta ben Karadeniz mutfağına hastayım. Doğu, bakın et yemekleri doğuda.
Ya evet, burada bize, evet bizim burada sık sık konuklarımız oluyor.
Bence çiğ köfte.
Karadeniz mutfağı konuğumuz çok oldu. Biraz da Antep'ten gelen konuklarımız oldu.
Of.
Daha çok tatlı yaptılar ama ben buradan duyurayım, bir de böyle kebap istiyoruz buraya.
Gastronomi şehri değil mi?
Buradan konuk çağırıyorum buraya.
Oo.
Kim gelmek istiyorsa burada kebap görmek istiyoruz. Bence bütün stüdyo <laughs> istiyor şu an özellikle.
Özge Hanımcığım.
Ha şimdi üstünü yine bu ince katlarımızla kapatıyoruz.
Aynen ablası bak böyle. Şimdi ben birkaç kat daha izin verirsen açacağım. Önceden fırınımızı 200 dereceye ayarladık efendim.
200. Hı hı.
Bakın tiril tiril bir börek olacak. Ama bunu sonra keseceğiz piştikten sonra inşallah.
Hı hı. Nasıl servis ediliyor?
Kare kare kesmek daha makbul ama büyüklerimiz çok önceleri ne yaparmış biliyor musun?
Ha.
İçtenliği ben severim.
Hı hı.
Sofra, önceden sofralarda yemek yedik.
Hı hı. Tabii.
Siz gençsiniz bilemezsiniz, biz biliriz.
Tabii.
Benim çocukluğumda sofra vardı.
Yok yok, bizde de vardı sofra. Bizde de vardı.
Sofranın ortasına büyük bir kase yoğurt, kaşık ve kıra kıra.
Hı hı.
Tamam.
Ha, yoğurtla mı yeniyor bu yani?
Yoğurtla en lezzetli oluyor ama şimdi çayla tabii ki herkes sevmiyor yoğurdu.
Anladım.
Türk kültürü de biliyorsunuz çayın yeri çok değerli.
Ama yoğurtla da güzel olur ya börek.
Ama şeyden yoğurt da sanki o ağırlığı hafifletiyor.
Evet.
Ben doktorlarımızdan birine sordum.
Aynen, o ferahlık veriyor. Daha çok yediriyordur ama olsun.
Çok doğru dedi. Yoğurtla börekleri tüketmeniz. Boşnak kültüründe yoğurt çok.
Doğru. Evet, çok var.
Çaydan çok yoğurt tüketiliyor. İşte böyle efendim.
Üstü de kapa. Ay vallahi çiğ hali bile çok lezzetli gözüküyor şu an.
O zaman afiyetle.
Şimdi kakaolu kurabiye ve yaz tatlısı tarifi vereceğiz.
Ya ama tamam ablacığım, ne yapalım?
Kakaolu kurabiye tarifimiz, onlar da mı yine sizin, bizim oralardan?
Yok, ben geçen kızıma yaptırdım. 13 yaşında dediğim bir fırlama kızım var.
Ha.
Hadi kızım dedim, beraber yapalım.
Kurabiye yapalım.
Aa, anne kurabiyesi ve herkesin evinde olacak. Bakın hafif bir yağladım efendim.
Üzerine de sıvı yağ mı ekledim?
Şimdi bunu fırına vereyim. Dediğim gibi biz şimdi çok fazla kat atmadık. Niye atmadık? Öteki servislerimizi yapabilelim diye. Açıver ablacığım.
Açtım.
Heh, işte. Bu kadar.
Hadi gitsin. Kapadım. Bakalım ne olacak?
Şimdi.
Çok heyecanlı bekliyorum.